Evet sayın seyirciler, yeni bir Survivor mücadelesinde karşınızdayız. Hoş geldiniz. Hemen parkuru tanıtmakla başlayayım. Yarışmacılar bunu gördüğünüz noktadan başlayacaklar. Bunun etrafında bir tur atacaklar. Buradan dönerek atlayacaklar. Daha sonra bunun altından geçip topu buradaki tahtaya değdirmeye çalışacaklar. Gördüğünüz tahtaya. Şuradaki tahtaya değdirmeye çalışacaklar. Daha sonra da şu sopayı kaldıracaklar. Şurada görmüş olduğunuz sopayı kaldıracaklar. Kurallar bu kadar basit. Yarışmada tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşçakalın. Ve yarışmayı başlatacağız biraz sonra, evet. Evet, şimdi mücadelenin başlama zamanı geldi ve mücadeleyi başlatacağız. İlk olarak Nazlı yarışacak. Nazlı parkurun başında. Nazlı başlayacak. Hazır. Başla. Evet, Nazlı başladı. Dönüyor. Döndü. Dönerek atladı. Evet. Topunu ilkinde vurdu. Evet, ilkinde vurdu.
Bayrağı kaldıracağım.
Ama bayrağı kaldırmayı unuttu. Bayrağı kaldırmayı unuttu. Nereye gidiyordu o? Bayrağı kaldırmayı unuttu ve bayrağı kaldırdı. Nazlı gerçekten çok kötü bir performans sergiledi.
Hocam çok kaşınıyor.
Evet, şimdi de İrem yarışacak. Biraz önce Nazlı bayrağı almayı unuttu. Çok kötü bir performans sergilemişti. İrem yarışını daha kısa bir sürede bitirirse Nazlı'yı geçmiş olacak. Ve hazır, başla. Evet, İrem başladı. Döndü geldi. Evet, dönerek atladı. Şimdi topunu alıp atışını yapacak.
Aa, bak.
Topunu alıp atışını yapacak ve tekrar dönmesi lazım. Topunu kaçırdı. Topunu kaçırdı. Tekrar alıp dönmesi lazım. İrem çok enteresan bir şekilde gerçekten topunu kaçırdı. Tekrar atacak, evet. Vurdu. İrem Nazlı'yı geçti ve İrem kazandı.
Biraz
Evet, şimdi Nazlı yarışacak.
yapacağım.
Arkadan prova geldi gerçekten. Prova sesleri geldi. Pardon, özür diliyorum bu söylediğim söz için. Şimdi bir şey hatırlatmayı unuttum maçın başlamasında. Survivor'ın başlangıcında. Bu Survivor'ın finali, Survivor Çankırı'nın finalidir. Bunu hatırlatayım. Biraz sonra maçı başlatacağım. Evet, ufak tefek hatırlatmalardan sonra Nazlı yarışacak. Hazır, başla. Evet. Nazlı geldi. Dönerek atladı. <laughs> Komik bir atlayış gerçekten. Evet. Atacak bir saniye. Kural ihlal düşüncesi var. Yandan İrem'den itiraz geldi. Kayıtlara bakacağız. Sonra devam edeceğiz. Evet, kural ihlali yok. Nazlı atışını yapabilir. Aynı yerden devam ettiriyoruz ve atabilirsin.
Vurdu ve Nazlı kazandı.
Alaka.
Bayrağı kaldırması o kadar da önemli değil. O atıştan sonra gerçekten çok güzel bir atış. Ve Nazlı 1-1 yaptı durumu bu eli alarak.
Sıra bende.
Sıra İrem'de. İrem'in yarışıyla devam edeceğiz. Ve İrem'in yarışmasıyla karşınızdayız. Hazır. Başla. Ve İrem başladı. İrem başladı. Evet, İrem başladı. İrem yarışını sürdürüyor. Dönerek atladı. Şimdi kulübenin altından geçti. Atışını yaptı, atamadı. Atamadı. İrem geri dönecek, atamadı. Atışım acaba değdi mi diye baktı ama atamadı. Tekrar dönecek. Bu gidişle İrem Nazlı'ya tekrar kaybedecek. Aa, evet, İrem biraz önceki atışını atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı, yine atamadı. Yine atamadı. Evet, İrem yine atamadı. Ve bu sefer attı. İrem'in performansına bakacağız. Kazandı mı kazanamadı mı belli değil. Nazlı'nın performansına bağlı. Büyük ihtimalle kaybetmiştir ama. Nazlı'nın yarışıyla tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi de Nazlı yarışacak. Ve Nazlı'nın yarışıyla karşınızdayız. Hazır. Başla. Nazlı başladı.
Başla.
Nazlı geliyor. Nazlı dönerek atladı. Evet, Nazlı topunu aldı, attı. Gördüğünüz üzere attı. Ve Nazlı İrem'i yendi. 2-1 oldu. Nazlı bir galibiyet alırsa şimdi Survivor Çankırı'nın galibi olacak. Şimdi sıra İrem'de. İrem'in yarışını izleyeceğiz. Şimdi İrem'in yarışıyla karşınızdayız. İrem hazırlıklarını bitirdi. Ve hazır, başla. İrem mi kazanacak, Nazlı mı? Gerçekten çok enteresan anlar sayın seyirciler. Evet, İrem yürüyor. İrem topunu aldı ve vurdu. Parkuru bile yıktı. İrem inanılmaz bir performans sergiledi ve ablasını yenmeyi başardı.
Kaç kaç?
Durum 2-2 oldu. Bu mücadeleyi alan değil de şimdi farklı bir yarış yapacağız. O yarışta karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Tamam sayılmaz.
Evet, final oyunu olarak gerçekten güzel bir oyunla karşınızdayım. Kızların sevmediği bir oyun, futbol. Bunu biz finalde oynatacağız. Oyunu anlatıyorum hemen. 2 yapan kazanır. Eğer ikisi de ya 1-1 olursa 3'e uzar. Burada top var. Topla başlayacak. Bu kulübenin altından geçirecek. Top burada duracak. Bu çimin üstünde duracak. Bunun etrafından dolanıp buradan gelecek. Buradan topa bir daha vuracak. Altından ya da yanından geçebilir.
Topu sıçrama tahtasının üstünden atıp tekrar mini bir kulübenin altından geçirip şu gördüğünüz düzene tekme atması yeterli. Eğer onu da yapmazsa, yani düzenek yıkılmış olursa o anda şu görmüş olduğunuz ayaklığın üstüne basması yeterli. Şimdi Nazlı'nın yarışıyla karşınızda olacağız. Tekrar beraber olacağız biraz sonra. Survivor'da tekrar Nazlı ile karşı karşıyayız. Hazır, başla. Evet, Nazlı geçirdi altından. Nazlı onun da altından geçirdi. Kenarından geçti. Oradan kaldıracak şimdi. Oo, çok güzel. Futbolcu sanki. Oradan geçirdi. Tekme tahtasına vurdu. Süreye bakacağız. Kayıtlara değil de İrem'in yarışıyla alakalı. Şimdi de İrem yarışacak. Hazır, başla. Evet, İrem geçirdi. İrem kuralı ihlal yaptı. Hemen şuraya gelip tekrar başlaması lazım. İrem'in topunu alıp tekrar şuraya gelip başlaması lazım. Evet, İrem'in topunu alıp tekrar başlayacak. Birinden geçirecek sadece. Evet. Aldı. Şimdi diğerinden geçirecek. Şimdi sıçrama tahtasının üstünden topunu atacak. Evet, İrem'in topunu alıp buradan tekrar başlayacak. Sıçrama tahtasının yanından başlayacak. Şuradan başlayacak hemen. Sıçrama tahtasının yanından. İçeriden geçirecek. Süre bu arada akıyor. Büyük ihtimalle İrem kaybedecek. Dip tekmeyle vurması lazım ve İrem büyük ihtimalle kötü performans sergiledi. Bakacağız. İrem kaybetmiş. İrem kaybetmiş. Kayıtlara baktı arkadaşlar. İrem kaybetmiş. Şimdi sıra Nazlı'da ve Nazlı'nın yarışıyla karşınızdayız. Hazır, başla. Nazlı başladı. Nazlı başladı. Evet. Nazlı ilerliyor. Nazlı tahtanın üstünden geçirecek. Geçirdi. İleri gitti. Sıçrama tahtasının yanından başlayabilir. Eliyle getirecek. Koydu. Oradan başlayacak. Evet. Parkur yıkıldı. Nazlı'nın parkurunu düzeltip süreyi durdurduk. Tekrar başlatacağız. Nazlı parkurunu düzeltiyor. Evet. Şimdi buradan devam edecek. Evet. Ve Nazlı'nın yarışı bitti. O parkurun yıkıldığı süreleri saymıyoruz. Bakacağız. Evet, İrem pes ettiğini söyledi ve kaybetti. İrem kaybetti. Nazlı Survivor Çankırı'nın birincisi oldu. Ve ödülünü aldı. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sefalı kalın, güzel kalın, mutlu kalın.